Merhaba. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P E S'te bedava destansı oyuncu nasıl alınır şimdi gösteriyorum. Ama aceleli olmanız lazım çünkü bir az süre sonra kaldırılabilir. Buradan maça giriyorsunuz. Buradan turnuva. Buradan ise Afrika Kupası yerine giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan ise alıyorsunuz. Böyle maç yapıyorsunuz. Tabii ben yaptığım için o adam da şurada bu arada. Hemen göstereyim. Bu arada kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizden ricam. Birkaç abone olma hayallerimiz var. Burada arkadaşlar, şurada. Evet, şurada. Federico Valverde'yi satacağım. üç bin seksen bir kolektif gücüm var. Bu hesabı size vermek için on bin, on bin like istiyorum sizden. Hadi yapabilirsiniz. Size güveniyorum arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Size iyi mutluluklar diliyorum. Bay bay.